Duyulur gürültüler, sevda denilen denizler, sende kalan hediyeler bir bir solup döküldüler. Kalbimizde prangalar, uzayıp gitti yıldızlar. Oysa ki daha dündekiler ellerde pırlanta gibiler. Sanki yalnızlıklar ordusu bu geceler. İstemsiz ve çelimsiz adımlar. Gurur duydu karanlıktaki ışıklar. Ne gam kaldı ne de içte gurur. Sevda diktim sokaklar. Kızgın sular döktüm, yandılar. Kaç kişi ahını bıraktılar. Diz çöküp kaybolup gitti gözyaşlar.